Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çağrı. Bugün sizlerle birlikte Rust Mobile oynayacağız arkadaşlar. Rust Mobile belki aranızda oynayanlarınız vardır. Ee, bilgisayarda Steam'de var arkadaşlar Rust. Bilgisayar oyunu normalde. Mobilinde yaptılar sonradan. Ee, aynı beş ay önce böyle bir şey yoktu arkadaşlar. Belki oyna, oynayanlarınız vardır aralarınızda. Ee, P U B G'deki gibi böyle şeyleri var arkadaşlar. Ödülleri falan var. Battle Pass falan var. Buradan görebiliriz. Aynı P U B G gibi şeyleri var. E, market falan her şey var. Oyun güncel güncel bir oyun. E, hilesi çok az. P U B G'deki gibi. Aynı P U B G ama bu hayatta kalma oyunu arkadaşlar. Operatör Base'de kendi base'iniz gibi bir şey arkadaşlar. Oyunu bilmiyorsanız tıklayıp az bir şey öyle gezinebilirsiniz. Ee, sağ üstten arka sağ alttan pardon e, oyuna giriş e, için orada arkadaşlar. E, bir sürü modlarımız var. Şuraya tıklıyoruz. Ben okla gösteririm size. Standart mod, Professional mod, Bloody mod, Rampage mod, Ranked mod gibi modlar var arkadaşlar. Ve bir sürü Social, Pass Battle, Friends Battle. Yani Friends Battle arkadaşlar tıklıyoruz. Mesela arkadaşlarınız varsa oyunun içi veya sonradan arkadaş olduklarınız, burada hangi serverda olduğunu görebiliyorsunuz. Böyle bir güzel avantajı var. Hemen yani tek tek oda aramanıza gerek yok. Arkadaşınız hangi odada tıklıyorsunuz, hemen giriyorsunuz. Tabii benim pek arkadaşım e, eskiden vardı. Şimdi yok. Oynayanlar kimse kalmadı böyle aktif oynayanlar. Ben Ranked mod oynayacağım. Ranked modu biraz açıklamak istiyorum. Videonun başında da yazarım arkadaşlar. Ranked modu e, ev yapıyorsunuz arkadaşlar. Evi, evinize saldırıyorlar. Normal standart modda, yani standart bildiğiniz e, yıktıkları gibi ev, eviniz şey oluyor yani arkadaşlar. Her şey yıkılıyor. Ranked modda saat ge- gece yediden yani on dokuzdan yirmi üçe kadar yani arkadaşlar on bire kadar, yediden on bire kadar, akşam yediden on bire kadar saldırabiliyorlar. Saldırdıklarınız saldır siz, siz de saldırabiliyorsunuz yediden on bire kadar. Ee, ama altıda saldıramıyorsunuz. Onlar da size saldıramıyor. Yani yediden on bire kadar oyuna gire, girmek mecburiyetindesiniz veya girmeseniz de olur evinizi sağlam yaptıysanız eğer. Ee, mesela burada bir sürü serverlarımız var. Böyle Ranked modda madalya alınmıyor. Madalyayı zaten oyunu öğrendikçe burada e, madalya madalya önemli bir şey değil aslında da. Bazı arkadaşlarımız hırs yapıp madalya almaya çalışıyorlar. Benim için madalya önemsiz bir şey. Belki sizin için de madalya önemsiz bir şeydir. Ee, şöyle tıklayalım. Bakın arkadaşlar on bin, on, on gün. Heh, bilgisayarda bilgisayardaki Rust'ta E, otuz gün arkadaşlar. Buradaki şeyde on beş gün. Standart mod, ranked mod falan filan. Ha, yirmi günlük modlar da var ama onlar standart ranked falan filan değil. Normal e, klasik modlardan değil yani arkadaşlar. dokuz gün. Zaten son üç gün ola kapanıyor diye biliyorum. Evet bakın arkadaşlar son, son üç gün kala kapanıyor. E, madalya falan alınacaklar alınıyor. Yani madalyayı tamam anlatayım biraz. Madalya almak için zırhınız son seviye olması lazım. Stil. Yani oyunu ben size göstereceğim. E, belli bir videolar içinde. Ben iki sezon yapmayı düşünüyorum. Bir bu sezon olsun. E, sezonu şu gösterdim mi gösterdim. Bir daha göstereyim. Sezonun kaçıncı günündeyiz biz? beşinci haftasındayız. P U B G gibi sekiz haftası var. beşinci haftasındayız. Güzel. Görevlerimiz falan var. Yapmıyorum çünkü arkadaşlar. Bakın fazla yapmıyorum. Çünkü ye, şey yap, hat, oyunu e, içerik üretmek için indirdim. Aklıma geldi öyle indirdim. E, oyunu ilerledikçe gösteririm arkadaşlar. Şuradan start'a hayır bas, basmayalım. Start'ın üstünde şey seçiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz orada niye başka şeyler, harfler yazıyor. Şimdi ben başka bir bölüme girdim denemek için, yani oyunda neler değişmişti. Birkaç bir şey değişmiş. Çok şey değişmemiş. Ana şeyini, o ana ruhunu bırakmışlar oyunun. O güzel olmuş. O iyi olmuş yani. Ben onu seviyorum. Şimdi e, Rech yeni yani arkadaşlar. Oyunu İngilizce yaptım. İngilizce, Rusça, Fransızca, Arapça, e, İspanyolca gibi diller. Türkçe hariç bütün diller var. Yani çoğu diller var yani. Bilindik diller var. E, members yani oyuncular arkadaşlar. Pinglerinize bakın. Yani normal olan iki yüz, iki yüze de girebilirim. Çünkü on dördüncü gün yeni giren insanlar. Oyunu bayağı anlattım. Oyun on beş dakika olsun video arkadaşlar. Şöyle bir girelim. Ee, ben şu iki yüz bire girmek istiyorum. Arkadaşlar e, bu arada oyunu bilen arkadaşlarınız falan vardır içinizde. Oyuna girip sakın beni patlatmayın. İlk baş YouTube'da atacağım videonun altına yorum yazın. Ben size cevap vereyim. Cevap vermezse patlatın. Hakkınız var yani. Hemen gelip pat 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 patlatmayın. Oyun böyle bir şey var arkadaşlar. Girince beni bir herhangi bir yere spamlayacak. Ben orada size göstereceğim. Odun, ağaç. Bu bildiğimiz Minecraft'ın gerçekçi bir hali. Ama çok gerçekçi değil. Oyun olduğunu gösteriyor yani arkadaşlar. Oyunda hayvanlar, zombi tünelleri, e, fabrikalar var. Eskimiş fabrika, biyo laboratuvar var. E, military base var. Haritayı açınca göstereceğim. Oyun zaten yeni başlayanlar için de böyle görevler veriyor. Aha bak mesela balta eline al diyor. Aldık. Bak vur diyor. Vurduk. Tamam mı? Sağa sola dönelim.
Bak odun kır diyor bak. Sol üstte M, yani video çektiğimin yerin üstünde orada görevler var. Belki göremezsiniz. Sol üstte dört tane ah. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz arkadaşlar. dört kişiyle oynanabiliyor bir takım. Anlatayım. dört kişiyle oynanabiliyor. Eğer bir klan kurarsanız on kişi, on kişi kura, on kişilik bir arkadaş şeyiniz olabilir. Ama ikinci bir klan açıp yirmi kişi de olabilirsiniz. Üçüncü bir klan açıp da otuz kişi de olabilirsiniz. Bu size bağlı. İnşallah arkadaş çevreniz geniş ve sağlamdır. Hiç arkadaşlığınız bozulmasın kimseyle. Ee, şöyle bir girelim. Bak bu metal arkadaşlar. Aa bak ev yapmış adamın biri ileride. O niye öyle yapmış? Helikopter sahası gibi. Helikopterim var acaba? Mini, mini helikopterler var. Motor var. Araçlar var arkadaşlar. Oyun çok zevkli bir oyun. Ee, eğer benim grafiklerim falan düşükse beni, benden izlemeye çıkın arkadaşlar. Ee, bu videoları çeken Oyun Fatih kanalı var. Rust, Mo, Rust yazın arkadaşlar. Direkt en üstteki tıklayın Rust Mobile veya Rust birinci bölüm diye. Bilmem kaçıncı sezon olduğunuzda yazın. Ee, benim şeyim, ben çölde doğmuşum. Harita bu arkadaşlar. Heh. Military base e, şu sol burası arkadaşlar. Şu işaretlediğim yer sarı nokta benim. Biyolaboratuvar bura, eskimiş fa- fabrika, zombi tüneli, e, shop, market. Burada yolda topladığımız eşyalar var arkadaşlar. Scrap e, ve eşyalar olacak arkadaşlar. Onları detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Nükleer istasyonu, petrol, e, petrol işte petrol şeyi. Burada airport da var, söylemeyi unuttum. Harbor. Bu çöldeki shelter. Bura bir şeydi, ismini unuttum, kusura bakmayın. Heh, haydut kampı, garaj, garaj shop şu ortada da var. Garaj bir tane daha olması lazım. Ha, gaz istasyonu. Orada üç tane dört tane benzin çıkıyor. Orada bir şey çıkmıyor da. Şu sol üst şey pardon sağ üstte benzin istasyonu var. Şimdi diyeceksiniz ki evinizi şu kutuba yapın. Hayır arkadaşlar. Kutup kutuba gideceksiniz, aracınız olmayacak. Ve iki kişi olacaksınız ki yo iki kişi de olmanıza gerek. Kutuba yapın da tavsiye ettiğim bir yer değil. Mesela bak şu orta. Tavsiye ettiğim bir yerlerden biri. Oyuna gemi de geliyor, drop da geliyor. Onları da anlatayım. Gemi gelecek, gemiye gitmek istiyorsanız şu tarafa yapın evinizi. Şu taraflar. Zaten buraları yapan olmuştur. Ben derim ki şu ortaya yapalım. Veya şuraya. Oyun ilk zamanları ben buraya yapmıştım. Çok patlatılmıştı evim. Hmm. Oyunda kartlar falan da var arkadaşlar. Yeşil kart, mavi kart, kırmızı kart. Yeşil karttan az çıkıyor ama yeşil karttan mavi kart çıkma olasılığı var. Mavi karttan kırmızı kartı çıkartırsak eğer değme keyfim arkadaşlar. Bir sürü silahlar, itemler çıkıyor ve değerli eşyalar, demir zırh. Heh, zırhlar anlatayım. Bir deri zırh var arkadaşlar. En baştan kazak, pantolon, maske, maske, maskesi zaten bu dediğim yerlere harbora, boom shelter'a, bandit kamp'a, airport'a, military base'e, nükleer plant'a falan girilmiyor.
Şimdi diyeceksiniz ki bu arkadaş iyi laf yaptı. Ya iki aydır video çekmiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle biraz odun kasalım. Bana zaten görev yaptıracak şimdi. Görev yaptıkça eşya verecek. Şimdi ben ne tarafa doğru gideyim? Bir konum seçmek istiyorum. Konum arkadaşlar şuraya yapmak istiyorum ya. Bilmiyorum, orası, orada bir düzlük var arkadaşlar, biliyor musunuz? Orada bir biraz bir düzlük var. Ee, bu arada evim şey var ee, oyunda. Saatli dedi demiştim günlü diye. Bu oyunda saat yazıyor. Sağ alta bakarsanız üç yüz kırk dokuz saati kalmış bu map'in. kırk sekiz dakikası on altı on beş saniyesi kalmış. Yani zamanı az, bence yirmi gün yapsalardı iyi olurdu Rust Mobile. Yani normal Rust'ı bir ay yapınca, ama arkadaşlar bu sefer de abi adamların biri M, M yirmi dört bulmuşlar. Ne ara buldunuz abiler ya? Ha, standart modda eğer yolda giderken ölürseniz sadece silahınız ve zırhınız, bir de birkaç iteminiz düşüyor arkadaşlar. Aa, hayvan sesi geldi. Şöyle bir sopa yapmak istiyorum. Burada mızrak yok arkadaşlar. Ok yak, ok yay yok. Burada direkt tabanca var. Yatak şöyle. Hepsini göstereceğim size. O galiba ikinci bölüme kaldı gösterme işi. Ha bak ufak bir kulübe yapan var şurada. Bakın yolda falan. Ha bak loot, ye-, loot yeri arkadaşlar. Şu gör-, gördüğünüz yerler loot. Ben yapacağım. E, loot şeyi de çekeceğim. Loot, e, loot yaptıktan sonra e, videoları çekmeyeceğim arkadaşlar loot yaparken. Çünkü böyle saf izlemenize gerek yok. Veya müzik koyarım. Müzik de iyi olur. Müzik koyarım. Hem müzik dinlersiniz hem de bu adam ne yapıyor? Başına bir şey geldi mi dersiniz. Veya orada müziği kapatırım. Ee, orada hemen konuşurum. Ne oluyor derim. Çünkü Rust'ta bayağı değişik olaylar falan oluyor. Mesela dilenci var oyunda. <laughs> Ben anlamıyorum. Dilencilik yapanlar var. Hani P U B G'de görüyorsunuz ya hani videolar falan çekiyorlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz oduna daldım ama odun iyidir. Odundan zarar gelmez. Odundan her şeyi eritebilirsin. Ev yapabiliyorsun. Hiç taş tek gelmedi bana. Heh, haritada arkadaşlar e, mesela sağ üstte mesela diyor ki arkanda iki, iki tane metal var. Şu aşağıda bir tane sülfür var. Arkanda kırmızı benzin varili var diyor. Mantar var falan filan. Açlık, susuzluk önemli arkadaşlar. Çölde susuz kalabiliyorsunuz bayağı bir. Ee, susuzlukta sıkıntı yok. Bakın bu arkadaşlar hemen buraya bir kulübeler çekmişler. Güzel. Şuraya da biz mi çeksek acaba? İlk evim bura arkadaşlar benim. Şuralarda bir yerlerde yapmıştım. Şuradan scrap çıkacak. İki scrap. Bu scraplerle neler neler yapacağız arkadaşlar. İki iplik çıktı. Bunlardan e, cloth çıkıyor arkadaşlar. Yani bez çıkıyor. Bezden bandaj yapabiliyoruz. Pantolon. Ha, size şey anlatacaktım ben. Zırh anlatacaktım. Kusura bakmayın, özür dilerim. Şu mekana gidelim. Loot yapa yapa. Ee, ilk baş kazak. Ee, Pantolon. Sonra deri bot. Aha bu ne? Torba arkadaşlar. Biri geçmiş buradan. Çünkü bu loot yerlerinde çıkıyor. Zaten oyunu şey yaparsak, e, oynarsak anlayacaksınız abi. İşte burada şey vardı, adam vardı. Mesela buradan yoldan normalde yürüyemezsin arkadaşlar. onuncu gün oldu muydu? on üçüncü gün oldu muydu? Burada loot kalmaz. Niye? Çünkü herkes yeni başladı diye küçük küçük tahtadan evler yaparlar. Mesela bu önümüzdeki sülfür çok önemli bir şey. Çünkü patlayıcı mermi yaparken falan, bozuka mermisi falan yaparken bozuka mermisi de evde patlatılabiliyor arkadaşlar bu arada. Bozukayı evde M G L var arkadaşlar. Oyunda çok şey var. Ha, şurada mesela şey var. Aa bak ne oluyor lan? Ha, kazak da bulduk, güzel. Kazak güzel. Ee, bak yine oyun şey oldu, bak dediğimi unuttum ha. Deri zırhı arkadaşlar. Full kafa, göğüslük, pantolon, bot. Famas bulmuşlar bakın arkadaşlar. Solda yazıyor Famas. Aa bak benim elimdekiyle adamlar birilerini öldürmüşler. Ee, bak yine oyun yine şu oluyor, bir anlatamıyorum ya. Deri deri set, tamam mı? Kafalık, göğüslük, pantolon, mantar alayım. Kafalık, göğüslük, e, bot, sonra kemik set. Kemik set deriyle kemikten yapılıyor. Hayvanları öldürdükçe kemik çıkıyor. Ee, sonra efendim şey demir set. Sonra steel set. Evet, steel set. Ben bunları biliyordum. Çünkü dört beş ayda en son baktığımda şey yoktu. Değişiklikler yoktu. Şimdi ben bu mantarla beriyi bir pişirdiğim zaman bir şeyde küçük bir ateş yapacağım. Güzel yemek su verir. O bizi idare eder. Eğer ölmezsek. Eğer ölürsek, aa daha klot bulamadık. Bulduk mu? Daha klot da bulamadık. beş tane şey bulmuşuz. Onları eritsek ee, çıkar aslında da. Şimdi durun. Şöyle yapalım. Oyundaki silahları sayabilirim. M yirmi dört, e, K otuz bir, FAMAS, S M G, Uzi, B doksan iki, altı patlar. E, başka M dört, M dört, M dört, başka vardı vardı. A K M, Q B Z. Başka bir iki tane daha vardı. M G L. Başka ne vardı? Birkaç tane daha. Yo, iki tane daha. Yo, hepsini saydım galiba. Ha bir de M dört, M iki yüz kırk dokuz var. Ta-, oyunda tank da var arkadaşlar. Ama tankı biz kullanamıyoruz. İleride bir hayvan var. Kesebilir miyiz? Kesersek bayağı et çıkar. Şuradan sopayla, sopayla şey öldüreceğiz şimdi. Onun taktiğini de göstermiş olacağım. Video on beş dakika oldu. Ev yapmadan çıkarsam ölürüm. Aa daha kilit de yapmadım ben. Ya bir öl ya.
Ya bir öl. Oyun böyle keyifli ve uzun sürüyor arkadaşlar. Tamam. Bak güzel. Kemik, ben size dedim, kemik hayvanlardan çıkıyor. Yağları alın, derileri de alın. Yani ilk başlarken derileri de alın. Ya şuraya gidip düzlüğe bir ev yap. Şu an ev yapma görevim var. Ve ev yapamıyorum. Olaya bak. Şöyle gidelim. Koş koş koş. Aha zombi var la orada. Burası iyi bence ya. Kes şuraları. Bak şuraları bir keseyim var ya. Bak düzlük. Şu an düzlük. Tam evlilik yer bura var ya. Tam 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 evlilik yer. Şunu da keseyim. Yukarıda geyik var herhalde. Sol üstte kitabın altında. Tam kitabın altında. <laughs> Geyik var. Onu hallederiz. Bu arada bayağı odun bulduk. Oyunda kilit milit de var. Hepsini anlatacağım. Şu evi bir yap yapayım da. Şu evi bir yapmak istiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Çünkü videoyu kapatacağım. on altı dakika oldu. İkinci videoyu atacağım. Şöyle bir tık daha büyük olsun. Sebebini söyleyeceğim. Sonradan eşya sığdıramıyoruz eve. Veya patlatırken şey yaparız. Sur çekeriz falan fistan. Onların hepsini yapacağız. Tarıt da koyabiliriz. Elektrikli tarıt koyarız. Helikopter var arkadaşlar. Helikopter de bize saldırabiliyor. At at at. Şimdi duvar. Aman kapı. Aa durun. Ha, oyun veriyordu onu, dur. Bir tane dolap var arkadaşlar. Dolabı içinde odunu, demirini, taşını, ev taşsa taşını eksik edersen evin güm diye patlayıveriyor. Şimdi evin bir tane kapısı olsun sadece. Sebebini söyleyeceğim. Ve evin üstüne hemen kapatacağım. Bu eve iyi odun giderse iyi ama. Kapı mı? Al sana kapı. Dur reis, şuraları da kapatayım da. Şimdi ne istiyorsun? Az önce bir şey yaptırıyordu. Clicking door. Ha, yer yaptırıyor. Şuraya kapatayım. Şuraya şuraya. Ha. Zemin mi yaptırıyordu? Yok, çatı mı yaptırıyordu? Aa, çatıya olmaz çünkü evi çok büyük yaptık. Hayvan gibi büyük yaptık evi. Güzel. Şimdi ilk baş zemin yapalım. Diyeceğim de çatı yaptıracak illa değil mi? iki, üç, dört. Tamam mı? Ah, yatak verecek. Ver yatağımı. Oyun zaten kendisi şey yapıyor. Al koy yatağımı. Heh, bu dolap arkadaşlar. Bu dolabı da idarelik buraya koyuyorum. Sakın simetri hastası olma. Hemen düzelteceğim. Şimdi use diyelim. Odun istiyor değil mi? Odunu koy abi şuraya. Tamam mı? Kilit verdi bak. Güzel. İki tane kilit verdi. Kilitin birisini buraya koyuyorum. bin dokuz yüz yedi yapayım.
Şu kapının birisini kırsam mı acaba ya? Kır aga kır ya. Bir tane ka- şimdilik bir kapı olsun arkadaşlar. Şimdilik ama bak. Şu kilidin birisini şuraya. Şifreyi değiştireceğiz arkadaşlar. Bir tane çalışma masası verdi arkadaşlar, tamam mı? Burayı evi yapıp hemen şey yapacağım. Bitireceğim. Hemen ikinci videoya geçeceğim. Çünkü on sekiz dakikalık video oldu. Şimdi bir tane tabanca yaptıracak arkadaşlar bize. Tabanca yaptıracak malzemeyi verdi. Tamam mı? Craft diyoruz. Buna tıklıyoruz. Craft ediyoruz ve masanın başına ayrılmıyoruz ki görevimiz sayılsın. Altı patlarımı ver bana. on beş saniye bekliyoruz. Hayatınızdan bir on beş saniye çaldığım için özür dilerim arkadaşlar. Hadi. Adamsın. Şimdi ne görev? Kuru. Şimdi diyor ki e, pantolonla şey yapacağız. E, kazak. Ama biz de pantolonla kazak olduğu için sıçtık. Şunları hemen atmamız gerekiyor ve at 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 at. Az önce oyuna şey yaptım. Geri çık dedim. Evet, bir tane sopa verdi. Sopamız kalsın. Şimdi diyor ki equip roll pants pants diyor falan filan. Şunları al. Ee. Diyor ki ne diyordu? Rovel ha. Aga altı patları ben yaptım ki. Sıçtık ya. Bir adım önceden gidelim dedik. Diyor ki Iron Man, ha tam tam doğru. Iron Man sülfür. Az önce ben size dedim ya. Iron bu, sülfür bu. Sülfür şu ileride var arkadaşlar. Sülfür ha. Şu sarı olan sülfür. Mavi olan demir. Ee, hafif grimsi olan da taştır. Buraya neler neler yapacağız arkadaşlar. Neler neler yapacağız. Gemiye falan gideceğiz. Drop'a gideceğiz. Öleceğiz. Şurada hayvan var. Onu da keseriz. Oo, iki tane mantar yan yana. Alırım. Açtığımız susuzluğumuz gayet. Denizden de ara sıra su içebiliyoruz arkadaşlar. Buna haberiniz olsun. yirmi dakika oldu video. Neyse, yirmi beşi var onun. Ee, iyi. Yani iki aydır video atmıyorum arkadaşlar. İdare edin. İnşallah videoyu yedi yüz yirmi olarak güncelleyebilirim. Hadi ya. Netless. Iron Man. Aa, kırdım ya Iron Man. Netless neydi? Şeydi. Yaprak. Yapraktı. Net, e, Netless yapraktı aynen. Yaprak diye hatırlıyorum ben. Şu sülfürü almazsam.
Şu beş mermili tabancamız bir cebimizde dursun. Adam dek gelir, bot dek gelir. Bot, bu oyunda bot da var arkadaşlar. Ee, botlar ağaçları kesiyormuş gibi yapanlardır. Ara sıra ellerine silah da verirler. Ki gerçekçi olsun diye. Necklace al. Heh, fırın yap diyor değil mi? Aga craft furnace. Furnace neydi? Fırındı işte. Aga ben furnace yapacaksam furnace otuz tane benzin istiyor reis. Ee, fırını kendi veriyordu ya. Oyunu zorlaştırmışlar. Arkadaşlar ben çıkayım. Bir daha çekeyim. Çünkü çok oldu. Farkındayım. Ee, eve gideyim. Şöyle. Veya gitmeyeyim. Videoyu kapatayım. Videoyu tekrar açayım. Evet, burada iki taşın arasındayım. Videoyu kapatayım, tekrar açayım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoya. Video sığmadı. Hemen devam edeceğiz.